Selamlar, videoma hoş geldiniz. Ben Muhammet Cn. Bu videomda sizlerle birlikte Red Dead Redemption 2'de atlarınızla ilgili, atınızla ilgili bilmeniz gereken her şeyi elimden geldiğince sizlere öğretmeye, göstermeye çalışacağım. Bir rehber tadında olacak. Hangi atı kimler kullanmalı? Atımızla olan ilişkimiz nasıl artar? Atımız nasıl güçlenir? Hangi eyer kullanılmalı? Bunun gibi sorulara aslında bu videoda cevap arayacağız. Cevaplar vermeye çalışacağım. Bana destek olmak için bir saniyenizi ayırıp aşağıdan videoyu beğenip kanalıma abone olursanız bunun gibi içeriklerin gelmesinin, devamının gelmesinin öncüsü olmuş olursunuz. Dilerseniz hemen videomuza geçelim. Arkadaşlar biliyorsunuz Red Dead Redemption'da atlarımız bizim can dostlarımızdır. Oyuna at sırtında başlıyoruz ve oyun sonuna kadar sürekli bu atlar bizim can dostumuz oluyor. En yakın dostlarımız oluyor. Onlar hakkında bilgi almak bence oyunda yapacağımız en iyi şeylerden biridir. Öncelikle diyelim oyun başında bir at edindiniz ya da işe daha bir başından başlayalım arkadaşlar. Bir at edinmenin Red Dead Redemption evreninde 3 yolu vardır. Birincisi ahırları ziyaret edip parasını verip at satın alırsınız. İkincisi yolda bulduğunuz NPC'den, birinin evindeki ahırdan at çalarsınız. Üçüncüsü ise doğada evcilleştirilmemiş, daha doğrusu ehlilleştirilmemiş atları ehlilleştirerek bir stable'a götürüp kendi atınız haline getirebilirsiniz. Bu üç yoldan biriyle bir atınızı aldınız ve eğeri koydunuz, dışarı çıkarttınız. Ardından atınıza odaklanıp bilgiyi göster dediğinizde karşınıza sol altta gördüğünüz gibi bir panel çıkıyor. Şimdi bu panelde öğrenmemiz gereken birkaç minik bilgi var arkadaşlar. Gördüğünüz üzere yuvarlakla gösterilen 3 adet simgemiz var. Bunların birisi yıldırım şeklinde, üstünde nal işareti var. Bunun anlamı arkadaşlar atımızın staminasını temsil ediyor bu işaret. Yani bu işaret atımızın depar halinde ne kadar uzun süre depar halinde kalabileceğinin bir göstergesi. Ortadaki kalp simgesinin içinde bulunan nal işareti de atımın belli olduğu gibi zaten atımızın canını temsil ediyor. Benim kullandığım at gördüğünüz üzere can konusunda gayet iyi bir iş çıkartıyor. Hatta çok iyi bir iş çıkartıyor. Diğer işaretimiz ise at kafası simgesi kullanılmış. Bu işarette atımızla aramızda olan bağı temsil ediyor arkadaşlar. Bu bağı gördüğünüz üzere zaten etrafında böyle 4 adet boşluk var. Bu boşluklardan benim atımla şu an aramda 3'ü boyalı şekilde, 3'ü beyaza boyanmış. Yani atımla aramdaki ilişkim 3. seviye. Bunlardan konuşmamız gereken diğer ikisi zaten anlatıldığı kadar kısa ve net. Enerji ve can. Üçüncüsü ise yani atımızla ilişkimiz önemli bir yer kaplıyor oyunda. Her atla aynı şekilde 4 seviyeden oluşan bir ilişkimiz bulunuyor arkadaşlar. Bu ilişkileri peki kasmak atımızla ne işimize yarıyor? Yani birinci seviye ilişkimizin olduğu bir atla dördüncü seviye ilişkimizin olduğu at arasında ne fark var? Bunu sizlere açıklayayım. Şimdi öncelikle atınızla olan ilişkiniz arttıkça atınızı uzaktan çağırma mesafeniz artıyor ilk olarak. İkincisi atınızın korkma seviyesi size olan ilişkisiyle orantılı. Yani bir yılanın yanından geçerken atınızla ilişkiniz 1 ise sizi sırtından atma olasılığı daha kolaydır. Ama atınızla ilişkiniz 4 ise bu daha zor olacaktır. Üçüncüsü ise Atınızla zorlu arazileri geçerken, bir yere tırmanırken, çamurlu bir araziden geçerken, nehirden karşı karşıya at sırtında geçerken ilişkinize bağlı olarak daha kolay bir şekilde daha az enerji harcayarak karşıya geçersiniz. Ve en önemli özelliği ilişkimizin artmasının birinci özelliğimiz olan staminamızın ve canımızın oranları her seviye arttığında taban olarak artmakta arkadaşlar. O yüzden 4. seviye ilişkiye geldiğimizde bir atla atımızın ulaşabileceği maksimum staminaya, yani enerji seviyesine ve can seviyesine ulaşmış olacak. Ayrıyetten küçük küçük hareket buff'ları, hareket çeşitlilikleri de kazanıyor bunlar. Mesela tam hatırlamıyorum ama ikinci seviyeye geldiğinde atınızla şaha kalkabiliyorsunuz. Veya üçüncü seviyeye geldiğinizde atınız mesela hızlı giderken aniden durmak istediğinizde atlarını ayaklarını yere saplayıp birden durmanızı sağlayabiliyor. Yani bir nevi atla drift atıyorsunuz aslında. Böyle özellikler açılıyor. O yüzden sahip olduğunuz atın derecesini, sizinle olan ilişkisini 4 seviyeye çıkartmaya bakın. Birçok atı sürekli değiştirerek kullanmamaya çalışın. Bir tane, iki tane az sayıda atınız olsun, ilişkileriniz güzel olsun atlarınızda, bu daha verimli olacaktır. Onun dışında onun altındaki barcıklara gelelim. Burada hız ve hızlanmayı görüyoruz. 10 taneden oluşan yanlarında küçük küçük çizgiler var gördüğünüz üzere. Bu çizgilerin anlamlarına gelelim arkadaşlar. Bunlar hız zaten belli. Atınızın 10 üzerinden hızlanma seviyesini gösteriyor. Hızlanma da durmuş pozisyondan atınızın koşma emri verdiğinizde ne kadar sürede o hızlanmayı gerçekleştirdiğini, yani araba tabirine gireceksek sıfırdan 100'e kaç saniyede çıkıyor bunu gösteriyor. Beyazla boyalı kısım, yani 3 tane bakın beyaz hızlanmada da hızda da 3 tane beyaz kısım var. Bunlar atınızın şu an elinde olan, sahip oldukları. Sarı olanlar potansiyeli arttırdım. Yani üstündeki eğer üzengi sayesinde bu sarı kısımları ben doldurabilmişim. Bunlar da sonradan edilen kısımlar ve hıza bakarsanız son tarafında böyle silik bir beyaz var. Yani şu an atımla aramdaki ilişkiden ve üstündeki malzeme daha iyi olursa atımın potansiyelinin tamamını kullanmış, oradaki silik beyazı da sarıya boyamış olacağım. Yani atım maksimum bu seviyeye bu kadar hız yapabiliyor olacak arkadaşlar. Umarım buraya anlatabilmişimdir. Beyaz olan kısım atınıza sahip olduğunuzda atınızın sahip olduğu hız ve hızlanma seviyesi. Sarı olan kısım sizin potansiyel olarak kattığınız, mesela eğri koyduğumda sarı oldu. Orası aslında silik beyazdı. Eğerim ona ekstra özellik kattığı için oradaki sarı şeyleri ekledi gibi düşünün. Beyaz olan da daha iyisini koyabilirsin ve atının potansiyelini daha da arttırabilirsin demek. Arkadaşlar bir de şöyle bir şey söylemiş olayım. Seviyesine baktığınızda görüyorsunuz ki atımın benim sadece 6'ya kadar boncukları dolmuş, o işaretleri dolmuş. Yani 6'nın üzerine atım çıkamaz. Silik beyazın eriştiği yere kadar atımı geliştirebilirim. Üzerine eğerlerle, üzengilerle, ilişki seviyemi arttırarak falan kasabilirim atımı ama 6 seviyenin üzerine kasamam. Yani benim atımım, sahip olduğum atımın ulaşabileceği maksimum yer burası. Buradan sonra şunu size anlatmak istiyorum. Demiştik ya hani ilişki seviyemiz önemli ve ilişki seviyemizi kasınca şunlar şunlar oluyor, işte canımız artıyor, staminamız artıyor. İlişki seviyemizi atımızla nasıl kasabiliriz? Bu aslında çok basit. Buna da rehberde değinmeden geçmeyeyim dedim. Arkadaşlar ilişki seviyemizi kasmak çok basit. Atımıza bindiğimizde, koşarken, atımızı sevdiğimizde, atımızı bir yere bağladığımızda, okşadığımızda, atımızı beslediğimizde, atımızı fırçaladığımızda bunların hepsi seviyesinin kasılmasına sağda gördüğünüz at kafası ve artı işareti çıktı. Yani atınla arandaki ilişkin arttı diyor. Mesela besleyeyim, tekrar görün. Besledim, klasik yılan klavyesi verdim ve tekrar aynı simge artı ve at kafası gördüm. Yani atınla arandaki ilişki arttı demek istiyor. Yani atınızla vakit geçirdiğinizde, onunla ilgilendiğinizde ilişkiniz buna oranla, buna paralel olarak artıyor arkadaşlar. Bunun da bilgisini vermiş oldum. Şimdi hemen bir stable'a, en yakın ahıra doğru gideyim. Diğer atlarla arasındaki farklara girelim. Yani at çeşitleri, kimin hangi atı seçmesi gerektiği, size uygun olan at ve oyunda en iyi at tabirine biraz açıklık getirmek istiyorum. Şöyle attımla bir ahıra, Valentine'daki ahıra giriyorum. Oyunda bana göre en iyi at diye bir şey yok arkadaşlar. Oyunda her atın iyi tarafları ve kötü tarafları var. Onu da size şöyle örneklemlerle göstermeye çalışacağım. Sahip olunan atlarıma geliyorum. Şu an kullandığım atı kullanma sebebimi önce söyleyeyim size. Gördüğünüz üzere hızı ve hızlanması aslında çok iyi olmayan ortalama bir at. Hızlanması 5 iken hız seviyesi maksimum 6. seviyeye kadar çıkabilen bir at. Fakat o zaman sen niye bu atı kullanıyorsun diyeceksiniz. Arkadaşlar atın gördüğünüz üzere aslında amacı bu değil. Benim attan almak istediğim şey hızlanması veya hız seviyesi değil. Yani deper atıp bir yere hızlıca ulaşmak değil bu attan benim istediğim şey. Bu attan benim istediğim şey çatışmaya girdiğimde kolay kolay ölmesin. Can seviyesini görüyorsun. Kolay kolay ölmesin ve bunu atın şöyle bir özelliği var. Korkusuz bir at. Yani ben timsaha kafa da atsam, dinamite kafa da atsam çok düşük bir ihtimal beni sırtından atması. Yani bu da çatışmalarda bana çok büyük avantaj sağlıyor. Diğer bir yandan başka bir örnekle bunu size pekiştirmeye çalışayım. Diğer bir atıma geliyorum arkadaşlar. Şöyle bu ata bakın. Bildiğiniz üzere çoğu kişinin bildiği oyunda en iyi atlardan biri olarak geçen, senelerdir tanıtılan bir at değil mi? Beyaz Arap atı. Gördüğünüz üzere ulaşabildiği hız seviyesi 9. seviyeye kadar çıkabiliyor. Yani 9. seviye hızlanabiliyor at. Hızlanması da 8. seviye. Aslında hız yapmak için mükemmel atlar Arap atları. Türü de elit zaten oyundaki en pahalı atlardan biri. Ama bu atların şöyle bir sıkıntısı var. Atla daha ikinci seviyenin farkındayım. 4. seviye olduğumda belki can ve şey seviyeleri biraz daha yukarı çıkacaklar. Onun da farkındayım. Ama arkadaşlar şöyle bir durum var. Öbürü canı fullenirken bunun canının fullenmesi tam olmayacak. İkisini de full getirsem bu yine can konusunda ve stamina konusunda diğerinin altında kalacak. Ama çok daha hızlı bir at ve bu atların benim en sevmediğim özelliği, bu Arap atların en sevmediğim özelliği, özellikle bataklık gibi kısımlarda avlanırken vesaire bu atları kullanırsanız arkadaşlar bu atlar aşırı korkak atlar. En ufak bir hayvan saldırısında, işte silah sesinde, dinamit patlamasında, herhangi bir aksiyon sırasında sizi attan atıyor ve bu sırada ölmeniz çok olası olur. Bu da çok sinir bozucu bir şey. Oynadıkça bunu anlayacaksınız ama diyorsanız ben atımın korkmasından hoşnutum, yine Arap atı gibi daha çok hıza odaklı atları siz de kullanabilirsiniz. Seçiminizi yaparken bu şekilde yapmaya Dikkat edin. Demeye çalıştım, umarım anlatabilmişimdir size. Yani bir attan istediğiniz ne, ona göre oyundaki en iyi at kavramı herkese göre değişiklik gösterebiliyor.
Folks come from all over for our service.
Siz de seçiminizi buna göre yapın. Yani hız istiyorsanız Arap atlarına, yarış atlarına kayın. Daha hızlı olmayayım, daha dayanıklı olsun benim atım, savaşlarda kolay kolay ölmesin ve daha uzun süreler koşturabileyim diyorsanız işte standart atlar, savaş atları gibi daha böyle büyük atlara, daha güçlü atlara yönelmenizi tavsiye ediyorum. Sahip olduğumuzun atımıza geldiğimizde burada 3 adet seçeneğimiz var. Ekipman, görünüm ve bakımlar. Atımıza her şeyi, her türlü eklentiyi ahırlardan takıyoruz. Hatta bir ata sahip değilseniz ahıra getirip onun önce sahip olmanız gerekiyor. Eğere takmanız ona sahip olduğunuz anlamına gelmez arkadaşlar. Buradan ekipmana girdiğimizde birçok farklı şey görüyoruz. Buradan bizim için en önemli olan birkaç tane yere değineceğim. Birkaç tanesi bunların tamamen kozmetik bazlı. Mesela onlardan biri eyer topuzları, battaniyeler ve heybeler. Bunlar tamamen görünüş açısından bazı şeyleri değiştiriyor. O yüzden görünüşünüzü değiştirmek istiyorsanız buralara para harcayabilirsiniz. Ama ben atımın potansiyelini geliştirmek istiyorum diyorsanız o zaman sizin ihtiyacınız olan yerler eyerler. Gördüğünüz üzere bu eyerlerin ayrı ayrı özellikleri var. Bunları seçerek mesela daha önce uğraşılmış enerlerden mesela yeni cennet eyerini seçersem daha kötü, benim elimde sahip olduğum panter eyini, oyunda bu arada en sağlam eyer, en güzel buff'ları veren eyer panter eyeri. Bunun da kanalımda videosu var. Kartlara bırakmışımdır. Onu da oradan izlemeyi unutmayın. Eğer en sağlam eyerin nasıl yapıldığını öğrenmek istiyorsanız. Gördüğünüz üzere çekirdek tükenme, can çekirdeğinin daha yavaş tükenmesi ve stamina çekirdeğinin daha yavaş tükenmesi gibi belirli buff'lar veriyor. O yüzden atınıza taktığınız eyerler, ayrıyetten üzengi buradaki atınızın potansiyelini ortaya çıkarmakta ve ona atınızın hızına, hızlanma, gördüğümüz o silik beyazlar vardı ya, başta anlattığım silik beyaz olaylar, oraları doldurmanızda etkili olanlar işte bu eyerler ve üzengi gibi eklentiler. Burada şimdi tekrar bir üstünden geçeyim kısaca. 4 adet burada heybeler, eyer topuzları, battaniyeler, dürülü yataklar tamamen kozmetik amaçlı. Üzengi ve eyerler tamamen atınızın staminasını arttırmaya, yavaş gitmesini, canının daha hızlı dolmasını falan sağlamakla görevli eklentiler arkadaşlar. O yüzden atınızı seviyorsanız, daha hızlı gitmesini, daha yavaş yorulmasını istiyorsanız eyerlere para harcamanız gerekiyor.
I steer clear of those It's either too churchy or
Gelelim görünüm kısmı. Görünüm kısmı yine tamamen kozmetik işi. Atımızın yeresinin mesela istediğimiz rengi, istediğimiz uzunlukta görünmesini sağlayabiliyoruz.
nice. The girls people take notice.
Aynı şekilde kuyruğuna da bunu uygulayabiliyoruz. İstediğiniz rengi, renk geçişlerini verebiliyorsunuz. Bu da çok güzel özelleştirme işlemlerini atınıza yine ahırlardan yapıyorsunuz. Bilmeyenler için bundan bahsetmiş olayım. Şimdi bakımlara geldiğimizde bakımlarda at bakım paketi var arkadaşlar. At bakım paketi 5 dolar, bence çok ucuz. Bunu alırsanız atımızın özellikleri, staminası ve canının orta yerindeki barlar sarı oluyor. Yani uzun bir süre bitmiyor ve azalmıyorlar arkadaşlar. O yüzden atımızda çok uzun yollara çıkacaksak, mesela Valentine'dan Saint Denis'e atımla gitmek istiyorum. Sürekli olarak dinlenmek falan Uğraşmak istemiyorsanız gelip buradan at bakım paketi alarak daha hızlı o çekirdeklerin yenilenmesini sağlayabilirsiniz. Onu da şöyle satın alıp göstereyim. Zaten ahırda anlatacağım. Daha fazla bir şeyim kalmamış arkadaşlar. Gördüğünüz üzere şimdi atımı şöyle bir koşturayım. Barlarım gözüksün. Gördüğünüz üzere ortadakiler sarı oldu ve artık çok daha çabuk yenileniyorlar. Atlarla ilgili bence her şeyi anlattım. Anlatmadığım bir şey şu anda düşünüyorum. At erzakları bölümü vardı az önce stable'dan çıkarken gördüm. Atınızı beslemek için olan erzakları çok küçük paralara, 3 dolar, 2 dolar gibi paralara ahırdan satın alabiliyorsunuz. Atınızı bunlarla besleyebiliyorsunuz veya yoldan bulduğunuz, işte yol kenarlarında bulduğunuz yabani havuçları falan da atınıza verebiliyorsunuz. Videoyu buradan sonra son bir trikle bitirmek istiyorum arkadaşlar. Bu özellikle yeni başlayan arkadaşlar için büyük bir kolaylık olacağını düşünüyorum. Diyelim ki atınızla full depar gidiyorsunuz. Bu şekilde bir yoldasınız. İlerliyorsunuz. Gözünüzün şu an atımın enerji barında, stamina barında olmasını istiyorum. Gördüğünüz üzere ben koştukça atımın barı azalıyor değil mi? Atımı sevme tuşu, yani bilgisayarla oynuyorsunuz, G tuşuna basarak gördüğünüz üzere birden atımı sevdim ve bana olan ilişkisinde de doğru orantılı olarak oradaki şeyi birden yeniledi. Enerjiyi birden yeniledi atım. Bunu sürekli olarak kullanın ki atınız çabucak yorulup dinlenmek zorunda kalmayın. Yani sürekli olarak atınızı yolda sevin. Böyle bir düşündüğümde atımla ilgili, atlarla ilgili anlatmak istediğim başka bir şey yok. Tabii ki ben de insanım ve kaçırmış olduğum konular olabilir. Onları da siz eğer eksik olduğunu düşündüğünüz veya yanlış anlattığımı düşündüğümüz bir kısım varsa lütfen çekinmeden yorumlar kısmına yazın ki ben de izleyen diğer kişiler de bu işin gerçeklerini öğrenebilsinler. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Umarım video faydalı olmuştur. Beğendiyseniz lütfen aşağıdan beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bunun gibi daha birçok içeriğe anında ulaşmak için de lütfen açıklamalar kısmında bulunan Discord sunucumuza gelmeyi unutmayın. Oradan yine Red Dead'le alakalı sorularınızı cevaplıyorum. Sohbet, muhabbet dönüyor. Oraya da tabii ki hepinizi bekliyorum. Diyeceklerim, anlatacaklarım bu kadardı. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.